Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyiz. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen meşhur gözde çiftlerinden birisi olan Burak Özçivit ile Fahriye Evcen çifti tam gaz Bodrum'da tatillerine devam ediyorlar. İşte Bodrum'da alan bakan çiftten galiba yeni haberler geldi. Çiftin sanki Bodrum'da yeni ev aldıkları gözüküyor fotoğraflardan. İşte bakalım hayırlısı arkadaşlar. Sizler için çiftin yepyeni karelerini videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.